Selamun aleyküm aleyküm selam diyenlere kalp bırakıyorum arkadaşlar. Bugün yine Dragon Mania çekiyoruz. Geciktim biraz. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Şu an 20 Mayıs'tayız ama. 19 Mayıs özel. Şu sporcu ejderimize bir kıyak geçeceğim. Senin ismini 19 Mayıs koyuyorum. Her 19 Mayıs'ta bu ejdere bakacağız. Yani her 19 Mayıs'ta buna bakacağız. Biraz yükselttim. Kıyak. Tamam. Bu arada ilahi etkinlikin şey geldi. Bu Kronades. Ben hala Apollo'yu neden tekte çıkaramadım? Neyse az parça kaldı Apollo'ya, sıkıntı yok. Pegasus abi senin gerçek ismin ne? Zirci çok şey yapıyor ya bu klan için. Bu çocuğu nasıl ödüllendireceğim acaba? Çete de çok az konuşuyor. Aga bugün Atatürk Samsun'a çıkmış. Atatürk Samsun'a çıkmasaydı şu an bu videoyu hiçbiriniz izleyemiyordunuz burada. Tabi aranızda yabancı varsa bilmem. Maestro de. Assassin'i zaten ziyaret etmişti videoda. Neyse. Ramal'ın adasını ziyaret edeceğiz, unutturmayın. Evet. Bu bölümde Eflatuni Ejder. Evet, çok güzel. Demir yerleşimi. Koyalım. Benim yerleşimi yükseltme almam lazım. Biraz az kaldı yerleşimi yerim de. 11 tane falan olması lazım. Diyeceksiniz az mı lan bu? Yani işimi sağlam almak istiyorum. Sonra takılacak bir yerde video çekemeyeceğim. Veya ejder satmak zorunda kalacağım. Eflatuni her daim çiçek gibi narin olsa da Vikingler ortalığı karıştırmaya başlayınca öfkeden adeta morarır. Kötü şaka. Eflatun zaten mor değil, morla aynı şey değil mi? Şimdi hiçbir böyle boya tarzı şeylerle uzman olan inkar edemez. Eflatun ve mor renginin tonları aynı kardeşim. Yani Eflatun morun C4 falan tonu olmuyor mu?
Ben mi yanlış biliyorum şimdi? Güzel ismim var. Tamam. Neyse. Şöyle bir fotosunu çekeceğim. Aboneler şu sıralar bayağı düştü, abone geliş sayısı. Neyse toparlarız biz. Şu 20'liyi bir açayım. Evet. Düşünsenize ilk sandıktan şey çıkıyor böyle. Apollo çıkıyor. Üf. Bu arada ben Dinamo Ejder aldım. Onu da haber vermemişimdir belki. Evet, gördüğünüz gibi. Pangu mu? Hadi be adamım, bana Pangu vermeyin. Alamayacağım Pangu'yu çünkü biliyorum. Kendimden. Çok zor. Apollo verin bana. Ya herkes daha ilk gün çıkar. Kara tek bir tane daha aldım ya. Şansı bu ya. Ya bak bana bundan değil, ilahi vereceksin abi. İlahi. İlahiden. İlahi. İlahi. Sıfır. Hadi sıfır görelim. Ya 3. Uf. İkinci rahibe lan. <laughs> Çok değişik. Sandık lootları çok değişik. Lan bana bunlardan vermeyin. Bana ilahi ejder verin. İlahi ejder. Hadi tek sandıkta 100 Apollo. Na. <sighs> Ne alsam? Çiftçi. Aga Ramal tanıdık oldun. Tam şimdi oldun ha. Neyse adasını gezem çocuğun. Burada Pango almış, helal olsun. 6 seviye başarılı. Ben 6 seviye yerleşimi yok. Boksör var. Sana zahmet boksörün ismini şey yapar mısın? Çığlık. Bizim Çığlık boksör ejderi çok seviyor da. Neyse Dinamo almış. Dinamo ejderi kullan bu arada. Şuna ölüm işaretine şey iyileştiren kahraman gibi bir şey galiba. Onu basmayı unutma. Çok işe yarıyor. Neyse baş... Ne ara aldın lan? Kaç tane arkadaşın var lan senin? Kesin yan hesaplardan falan kendine ekledi. Ben de o taktiği bir ara yapmıştım lan. Çok işe yarıyor. Klon aktifliği iyi gibi. Vide adanı gezdim. Siz de videoda adanızı gezmemi istiyorsanız bana ark atın. Klanımın ismi Kara Örgüt. Arkadaş çağırma kodum da bu, buraya ekleyenler var. Durun bir şu vurdum duymazı gezem ya. Tabii video süresi yeterse pek yer yok. Ama dur vurdum Aa, profil full kapalı.
Ama bunda da Pangu var. Herkes Pangu alıyor lan. Bana neden ilk günden çıkmadı? Ben bunu sorguluyorum. Benim ne suçum vardı? Kilitlediğin için şu an süresim var ama videodayız. Kilitleyenlerden nefret ediyorum. Ya özel bir şey mi yaptın? Ejderlerin isimlerini ne bileyim. E-postan falan mı koydun? Kendi e-postanı falan mı yazdın ejderleri unutmamak için? Neyse. Çıkalım bundan da. Neyse. Bay bay arkadaşlar. Şu etkinlikten azıcık oynayayım ya. Çok garip yürüyorum. Muhtemelen Krono Hades alamayacağım. Ama inşallah alabilirim Apollo'yu. Apollo'yu bayağı bir parçasını çıkardığımı söyleyebilirim. Bence 9 günde yetiştirebilirim. Aa, çok az kaldı. Hızlı ol. Şimdi video kapanacak. 300 demezse 2 saniyede yapabileceğim. 200 tam. Mevcut savaş kazan ejderleri yavrulat. Savaş. Nasıl? Aa. Aa. İki tane oynasam yeter herhalde, değil mi? Aga hızlı video kapanacak. Aga acil. Yuppi. Neyse video kapanmadan alabildim. Bay bay.